Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Nisan ayı içerisinde bir aylık süreçte, dört haftalık süreçte sizleri neler bekliyor? Efendim o dört haftalık süreçte iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı efendim aylık tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Hepsini de arzu edebilirsiniz efendim. Değişik değişik fallardan efendim gelecekle alakalı bolca haberler alırsınız, bolca şeyler duyarsınız sevgili balık burçları. Efendim kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız özel açılım şart efendim. Mutlaka sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi sevgili balık burçları için genel yorumumuza dönüş yapalım efendim. Evet, önce iş hayatınızı açalım efendim. Önce iş hayatı sevgili balık burçları. Evet sevgili narin balıklar. Evet efendim, şimdi pardon, şimdi aşk hayatınızı açalım efendim. Evet sevgili balık burçlarını Nisan ayında neler bekliyor? Sağlık da önemli efendim. Şöyle bakalım. Evet sevgili balık burçları, şöyle efendim Nisan ayı içerisinde şöyle bakıyoruz. Önce iş hayatınızdan başlayacağım.
Projeleriniz vardır efendim. Yükseliş istiyorsunuzdur. İş başvuruları yapmış olabilirsiniz. Geleceğe dair uzun vadeli planlar yapıyorsunuz sevgili balık burçları. Uzun vadeli planlar yapacaklar efendim. Biraz beklemede olacaksınız ilk hafta. İkinci hafta köklü kuruluş sizi bekliyor efendim. Köklü kuruluş, bir üst mertebeye çıkabilirsiniz. İş hayatınızda yükselişe gidebilirsiniz. Zam alabilirsiniz efendim. İş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın diyebilirler ikinci hafta. Evet efendim, alacağınız varsa alacağınızı alabilirsiniz. Böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Üçüncü hafta yenilenme var efendim. Bir şeyleri bitireceksiniz. Eskiye dair olumsuzluğu vesaireyi bitireceksiniz. Dördüncü haftada kendinizi ispatlamak durumunda kalabilirsiniz iş hayatıyla alakalı. Ne kadar e, işine bağlı olduğunu, ne kadar çalışkan olduğunu, işinin ehlisi olduğunu göstermeye çalışabilirsiniz kendinizi. Böyle bir süreç sizi beklemekte sevgili balık burçları iş hayatıyla alakalı. Aşk hayatına gelindiğinde ilk hafta dünya kadar mutlu olacak balık burçları var. Bandajlardan sıyrılmak isteyeceksiniz. Çemberin içinden çıkmak isteyeceksiniz efendim. yüzde yirmi beşinizde mutluluk görülüyor. Küsseniz barışabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Birliktelik kararı alabilirsiniz. Efendim ikinci hafta kötü alışkanlıklarımdan kurtulmak istiyorum diyecek bazı balık burçları. Bazılarınız da seçim güçlüğünde zorluk yaşayacak. Acaba ikisinden hangisi gibi düşünün. Öyle anlayın sevgili balık burçları. Üçüncü hafta maceraya atılabilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Nişanlanma kararı alabilirsiniz. Küsseniz barış kararı alabilirsiniz efendim. Böyle bir macera sizi bekliyor sevgili balık burçları. Dördüncü hafta tekrar aşık olmak istiyorum, tekrar sevmek, sevilmek istiyorum diyen balık burçlarımız var. Bazı balık burçları ise aşk hayatında geçmişe örtü çekecek efendim. Akım yerinde ama her şeye rağmen bir eksiğiniz var, akım yerinde görülüyor sevgili balık burçları. Böyle bir aşk hayatı sizi bekliyor. Sağlığınıza gelince biraz kendimi mahrum hissediyorum sağlıkta efendim, kendimi mahrum hissediyorum diyebilirsiniz ilk hafta. İkinci hafta doğurgan olacaksınız. Gayet enerjik olacaksınız. Sağlığınızla alakalı tedavi görebilirsiniz efendim. Diyete başlayabilirsiniz, spor yapabilirsiniz. Böyle bir enerjiniz yüksek olacak. Üçüncü hafta biraz soğuk rüzgar estirebilirsiniz. Negatif elektrik üstünüzde olabilir. Biraz kızgın olabilirsiniz. Sinirli, stresli olabilirsiniz.
Dördüncü haftaya gelindiğinde kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. Sağlık açısından değişime gideceksiniz. Tekrar yeşermeler meydana geliyor. Tekrar vücudunuz efendim enerjisini kazanmaya başlayacak. Evet efendim, acemilik yapmak istemiyorum diyeceksiniz. Sağlıkta da akımınız yerinde olacak efendim. Sevgili balık burçları, sağlığınız da yerinde olacak. Her şeye rağmen stresten uzak durun. Negatif elektriklerden uzak durun sevgili balık burçları, kafaya takmamaya çalışın efendim. O dahi sağlığımızı etkiliyor. Ne diyor melekler? Bir mucize bekle diyorlar sevgili balık burçlarına. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyorlar sevgili balık burçlarına efendim. Evet tabii sevgili balık burçları, bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, ayran falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.